Başlıyor işte. Jet gibi hazırız biz şimdi göreve uç benle. Aç kanatlarını kilitlen hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız. Demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Dizzy, Donnie ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar.
Harika kanatlar.
Rüyalar ülkesindeki kayıp oyuncaklar. Üzgünüm minik Jet. En sevdiğin sesli oyuncağı bulamıyorum.
Merhaba Jet. Bir şey mi kaybettiniz?
Evet. O sesi sen mi çıkardın Astra?
Ben mi? Ben sadece yürüyordum. Ha? Bu ne? Aa, demek bunu arıyordunuz.
Jet kontrol odasına paket teslimatı.
Bir teslimat görevi. Benim en sevdiğim keşif bu. Merhaba Jimbo. Gitmeye hazırım.
İşte böyle. Sky, lütfen Jet'e görevinden bahset.
Bugün Gigan Almanya'ya uçuyorsun. Burası oyuncak ayının icat edildiği yer olmasıyla ünlü.
Oo, çok sevimliler.
Rachel adında orada yaşayan bir kız da öyle düşünüyor. Bu yüzden annesinin ona siparişi...
Çok özel bir oyuncak ayı. Bim bam babum. İşte oldu. Bitti.
Ve gitmeye hazır.
Konum al ve uçmaya hazırlan Jet.
Süper harika minik jeti hazırlıyorum.
Uçma zamanı. Gigen'e gidelim.
Çok güzel bir gün geçirdik Rachel.
Bence de anne. Ama kaybolan oyuncak ayım Lizzie'yi özlüyorum. Sence onu bu gece rüyamda görebilecek miyim?
Belki onu görmek için rüyaya ihtiyacın olmaz çünkü...
Paket teslimatı.
O geldi.
Ben Jet. Her zaman tam vaktinde.
Gingen'e hoş geldin Jet. Bu kızım Rachel.
Merhaba Rachel. Bu senin için.
Teşekkürler minik Jet. Bu Lizzie. Aa, Lizzie değilmiş. Lizzie'nin pembe bir kurdelesi vardı.
Ama o da senin yanında uyuyup rüyalarında seni koruyacak aynı şekilde.
Lizzie'yi birkaç gün önce trende kaybettim. Her gece rüyamda oyuncak ülkesi istasyonu denen bir yere gidiyorum. Lizzie'nin orada bir yerlerde olduğuna inanıyorum.
Sanırım harika yardım çağırarak Lizzie'yi bulabiliriz.
Harika yardım mı?
Aynen öyle. Bir harika kanat ve harika minikle. Dünya uçağı, beni duyuyor musun?
Merhaba Jet. Almanya'da işler nasıl?
Rachel'ın rüyasına girip kayıp oyuncak ayısını bulmak için yardıma ihtiyacım var.
Tamam, beklemede kal Jet. Yardım yolda. Sky.
Evet, onların ihtiyacı olan bir rüyaya bile gidebilecek bir harika kanat. Harika kanat Astra.
Ve süper harika minik Astra.
Süper harika yardım.
Hadi.
Roket gibi hazırım. Astra ve minik Astra. Uzaklardan gelen yıldızınız.
Rachel hemen uykuya daldı. Şimdiden rüya görüyor olmalı.
Hazır olun, bekleyin. Bir harika kanat ve harika minik için. Tamam. Rachel'ın rüyasına açılan kapıyı hazırlayalım. Minik Astra, portal açıcı dönüşümü. Rüya portalı hareketi.
Harika, gitme zamanı.
Gute Reise. Bu Almanca'da iyi yolculuklar demek.
Açıl susam açıl.
Giriş reddedildi. Sadece oyuncaklar.
Aa, içeri girip Lizzie'yi bulmam gerek. Ha?
Merhaba Rachel.
Harika kanatlar buradasınız.
Ha?
Ve çok özel oyuncak ayın Uma da burada. Oyuncak ülkesine girmek istiyorsanız bir oyuncak numarası yapmalısınız. Umarım hazırsındır.
İnanılmaz.
Harika bir oyuncak kostümü Uma.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir oyuncak gibi davran ve beni izle.
Yaşasın. Oyuncak ülkesine gidelim.
Merhaba, biz oyuncağız ve oyuncak ülkesine gitmek istiyoruz.
Uygun görünüyorsunuz. Oyuncak ülkesine hoş geldiniz oyuncak dostlar.
Oh.
Vay canına. Ne yer ama.
Ve şahane bir oyuncak topluluğu.
Affedersiniz. Ha? Lizzie adında bir oyuncak ayı tanıyor musunuz?
Pembe kurdeleli oyuncak ayı mı?
Evet. Onu tanıyor musunuz? Onu bulacağımıza inanamıyorum.
Uh-oh. Ha? Hey! Sen bir oyuncak değilsin, sen bir kızsın. Bir insan kız.
Oo.
Çocuklar kaçın!
Aa, ateşleyin!
Ha? Oh! Kaç Rachel, kaç!
Yakalayın onları!
Oh.
Hemen arkamızdalar.
Kaçmaya devam et Rachel.
Aa!
<laughs> Yakaladım.
Bırak beni!
Ha? Ay! Bu oyuncak polis arabası tamamen kontrolden çıktı ve duramaz.
Bu ağdan çıkmak çok zormuş. Ha?
Size yardım edeyim dostlarım. Hippie yep.
Vay canına!
Siz iyi misiniz?
Bir pembe kurdeleli oyuncak ayı.
Sen herhalde...
Yardım edin!
Rachel! Hippie ye.
Ha?
Rachel, bu sensin.
Ah Lizzie! Seni çok özledim.
İşte oradalar.
Dikkat edin. Oh.
Aa, harika kanatlar. Herkesi kurtarın.
Tamamdır.
Harika kanatlar, gücü açın. Minik Astra, holo A fırlatıcı dönüşümü.
Minik Jet, güçlü itici dönüşümü.
Holo A, açıl. Ha!
Güçlü itici hızı. Harika kanatlar ve harika minikler. Olabildiğince iyi.
Teşekkürler harika kanatlar.
<laughs> Oyuncakların güvende olmasına sevindik.
Yani sizler buraya sorun çıkarmaya gelmediniz mi?
Bu doğru. Rachel en iyi arkadaşım. Beni kaybettiğinde çok üzüldü ve beni bulmak için buraya kadar geldi.
Oo, bu çok güzel. Rachel, eğer istersen burada kalabilirsin.
Aa, çok isterdim. Ama benim rüyamdayız ve yakında uyanacağım. Sen benimle geri gelmelisin Lizzie.
Gelemem Rachel. Ama uyandığında beni nerede bulacağını söyleyebilirim.
<gasps> Nerede?
Tren istasyonuna gitmelisin. Gidip orada sor.
Soracağım Lizzie. Seni bulacağım.
Güle güle Rachel.
Affedersiniz. Tıpkı bunun gibi ama pembe kurdeleli bir oyuncak ayı kaybettim. Onu gördünüz mü?
Ah evet. İşte burada. Günlerdir kimse gelip almadığı için torunum onunla oynuyordu. Anna, onu kaybeden kıza geri verme zamanı geldi.
Tamam dedi.
Biliyor musun? Bende artık Uma var. O sende kalabilir. Adı Lizzie. Artık arkadaş olup oyuncak ayılarımızla birlikte oynayabiliriz.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
<laughs> Anlaşılan buradaki işimiz bitti. Uçma zamanı.
Good Raisa.
Teşekkürler harika kanatlar.
Güle güle.
Harika kanatlar ve harika minikler. İşimiz teslimat.